Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere görmüş olduğunuz bu kitapçıktan böyle minişler için kitaplar yapmayı göstereceğim. Bu kitaplar kütüphanenize çok renk katacak. Hadi yapımına başlayalım. Öncelikle boyutunu alıyoruz. Çizdiğimiz çizgiden keseceğiz. Ee, kalın olduğu için kesimi bayağı zor oluyor. Bu yüzden büyüklerinizden yardım alabilirsiniz. Kestik. Şimdi iki buçuk santim aralıklarla çizip keseceğiz. Evet, hepsini işaretledik. Şimdi bunları keseceğiz. Kitaplarımız hazır. Şimdi böyle kenarlarını törpüleyeceğiz. Çünkü düzgün değil. Törpüleyince gerçekten çok güzel oluyor. Şurada boş bir raf var. Kitapları buraya koyalım. Çok güzel oldular değil mi? Kitabın içinden böyle bir yazı kestim. Şimdi çok güzel bir şey yapacağız. Bize lazım olan yer şu pembe animasyon yazısı. Şimdi bu animasyon yazısını şöyle kitabımızın yan kısmına yapıştırıyorum. Bu sayede rafta daha güzel duracak. Hepsi aynı durmayacak. Şimdi bir tane resimli kitap yapalım. Kitabın ön yüzüne pirit sürüyoruz. Bu resmi yine o kitapçığın içinden aldım. Böyle tam ortalıyoruz resmi. Şimdi fazlalarını kesiyoruz. Bunlar da resimli kitaplarımız. Hadi gelin kütüphaneye yerleştirelim.